Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Putin Kazakistan'da kalacağız dedi son dakika. Sizlere son dakika olarak önemli bilgiler vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Rusya'da özellikle Putin'in Sovyetler hayalinden 2-3 aydır bahsettim. Bu durumun hız kazandığını, Kuzey Kazakistan'ın işgal edileceğini, bunun yanında Azerbaycan'ın Tovuz bölgesi dahil o bölgelere sıçrayan bir adımlar planladığını Rusya'nın söylemiştim. Şimdi her şey netçe anlaşılıyor. Artık Putin ne yapıyor? Ülkeleri kurşun atmadan ele geçiriyor. İç ve dış işbirlikçilerle bunu sağlıyor. Ve özellikle Rusya cephesinden öyle haberler geldi ki şaşıracaksınız veya hiç şaşırmayacaksınız. Bilenler şaşırmayacak, ilk defa duyanlar şaşıracak. Şimdi Türk dünyasına büyük bir saldırı var. O ülkelerin içerisindeki özellikle Rusların kışkırttığı kesimler veya 90 yıldır ben buralara hükmettim ve ben burada istediğim işbirlikçilerle istediğim toplumsal ayaklanmaları çıkarırım. Yıllardır güçlenmesine engel olduğum orduları ve emniyetiyle, özellikle orduya ve emniyete sızdırdığı Rusçu isimlerle Kazakistan'da işlerini çok daha kolaylaştırdı Rusya. Her şeyi doğru oturup doğru konuşalım. Çünkü artık iş çok ciddi. Turan'ın ilan edilmesi zaten Rus yayılmacılığına karşı bir kalkandı. Hele hele Rusya'dan öyle açıklamalar geliyor ki çok fena. Hele hele Avrupa'da da bu olayın yansımaları var. Rusya bir yandan da Bosna'yı kaynattı. Bildiğiniz gibi değil açıkçası. Kırgızistan'ın müzisyenini bile, hiç bu olaylarla işbirliği veya bağlantısı olmayan bir ismi bile gelip tutuklayıp götürüp türlü türlü işkencelere uğratan ve bununla da algı yapmaya çalışan Kazakistan'daki Rusçu polis güçlerinin veya çetelerinin ne kadar faka bastıkları ortaya çıktı. Kırgızistan Devlet Başkanı Çaparov bu konuyla bizzat ilgilendi ve gelen tepkiler üzerine evet sanatçı serbest bırakıldı değerli izleyenler. Artık saklayacak bir şey kalmadı. Kazakistan'da istediğimiz kadar kalacağız. Yani gerektiği kadar kalacağız derken ucu açık ve hiçbir süre bile vermiyor Putin. Yani burada Kazakistan'ı yuttuğunu, Kazakistan'ı bir şekilde işgal ettiğini de açıkça ifade ediyor. Büyük bir acı, bizi uykusuz bırakan, bizi gerçekten derinden sarsan bir işgal.
Türkiye'nin 4 katı büyüklüğünde bir yüzölçümü olan, Türk dünyasının en geniş topraklarına sahip olan Türk yurdu Kazakistan yeniden Rusya tarafından işgal edildi. Bunun aksini söyleyenler ya Rus propagandasından etkilenenler veya Rus propagandasının bir ürünü olan düşünceyi paylaşanlardır. Türk devleti her şeyin farkındadır ama politika her şeye açıkça konuşularak yapılmaz. Şimdi 11'inde Türk Birliği toplanacak ama Rusya'dan Türk Birliği'ne yönelik sözler de geldi. Yenilir yutulur değil. Onları dinleyeyim şimdi. Türkiye'nin Rusya Büyükelçisi'ne sorular soruldu. Dendi ki Türk Birliği Kazakistan'a gidecek. Bu gitme konusundaki duruma ne diyorsunuz şeklinde bir soru yöneltilince Rus Büyükelçiden hiç de hoş olmayan sözcükler geldi. Daha doğrusu bizim hoşumuza gitmeyen sözler geldi. Rus Büyükelçi aynen şöyle konuştu. Türk Birliği zirvesi veya teşkilatını biz siyasi ve askeri bir yapılanma olarak görmüyoruz. Türk devletlerinin başkanları bize Türk Birliği Teşkilatı'nın bir ticaret teşkilatı olduğunu söyledi. Yani alışverişi çoğaltmak, aradaki alışveriş ilişkilerini çoğaltma teşkilatı olduğunu söylediler. Bize bu teşkilatın askeri ve siyasi bir oluşum olmadığını, bu yüzden de Türk Birliği Devletleri Teşkilatı'nın asker yollama yetkisinin de Kazakistan'da olmadığını söyleme yoluna gitti. Biz de burada iki soru açılımı çıkaracağız. Şimdi Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın toplantısına bakalım. Mükemmel bir birlik ve Türkiye'nin özellikle şu anda dönem başkanlığını Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı bir birlik. Bu birlik o bölgedeki Türk devletlerini kapitülasyon, sömürge veya işgal adımlarıyla bir nevi yutmak isteyen Çin ve Rus diasporalarına, sömürge anlayışlarına karşı da önemli bir kalkan. Ayrıca tarihin bize getirdiği yükümlülüklerini yerine getirerek çok güçlü ve ayrıcalıklı bir birliği oluşturmak ve bölgede çok ses getiren Rus yetkililerin ardı ardına açıklamalar yapıp ortamı gerdiği ama bir şekilde kıskandıkları bu birliğin zamanla Rusya'nın oradaki gücüne bir frenleme yapacağı yönünde önemli bir adım. Çünkü Türkiye, Türk Cumhuriyetlerine Rusya'nın durduramadığı SİHA'lar satıyor, onları bir yönden güçlendiriyor ve özellikle ordularını Türk ordusu gibi çevik ve güçlü yapmak, tek ordu, Turan ordusu şeklinde bir dönüşüme ulaştırmak için basamak basamak çıkılıyordu. Hele hele ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin görüşmesindeki o müthiş harita hepimizi gururlandırmıştı.
Bu harita Rusya'dan epey tepki görmüş olsa gerek. Peskov açıklamalar yapıyor. O haritadaki bölgeler Rusya toprakları diyerek aslında Kazakistan'ın da bir bölümüne sahip olduğu Altay Dağları'nın bir kısmının kendilerine ait olduğunu ima ederken sanki bu işgali bize haber veriyor gibiydi. Çünkü Peskov konuşurken gülümsüyor, bir o kadar da içindeki kini saklayamıyordu. İşte Rusya'nın Türkiye'nin kurmak istediği Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı adımının kendisinin o bölgeleri kontrol etme ve arka bahçesi görme anlayışına darbe vuracağı ve yeniden Sovyetleri diriltme projesine sekte vuracağı düşüncesiyle Putin hızlı bir adım attı. Özellikle bazı anlaşmalar ve bazı görüşmeler var ki tabii ki insanı çileden çıkaran. Şimdi sizlere görüntüler göstereceğim. Lukashenko ve Nazarbayev önden çıkıyor. Lukashenko özel kalemidir Putin'in. Yani işlerinde onu özel kalemi gibi kullanıyor. Önce onlar çıkıyor. Nazarbayev'e bak, Kazakistan'ı karıştıracağız. Bir şeylere karışma. Yoksa gerisine karışmayız demek istiyorlar. Öyle görüyoruz. Evet, gördüğünüz bu karelerde Lukashenko ve Nazarbayev beraber çıktılar. Daha sonra Putin ve Tokayev'in de beraber çıktığı ayrı bir görüntü var. Yani onlar ayrı çıkıyorlar ve bir taraftan planlarını uygulayanlar ve özellikle bu uygulamayı yerine getirenler şu anda bu gizli toplantı, bu toplantı gizli bir toplantı ve Bağımsız Devletler Topluluğu'nun gayri resmi toplantısı. Hani geçen gün toplandılar ya, yani işte oradaki özgüvenin nedenini anladık şimdi. Evet, gördüğünüz gibi tekrar bakın Nazarbayev'e sen karışma. Nazarbayev normalde Rusya'ya çok yakın bir isim değil. Türkiye ile yakın ilişkileri var, Çin'le yakın ilişkileri var. Ve özellikle bu yakın ilişkilerde Nazarbayev'in tamamen Kazakistan'da etkin gücü olmasını kırmak isteyen ve bu durumu yüzüne söyleyenler var. Yoksa seni de haşat ederiz dediler. Ona kabul ettirdiler bazı adımları. Lukashenko'yu görüyorsunuz. Lukashenko da evet bakın Rus koruma ona diyor fazla burada durma. Gördüğünüz gibi evet şu anda da Tokayev Kazakistan'da olan olayların haberinde ve Putin'le beraber bakın Putin önce sen gir diyor. Bakın sen gir önce diyor. Birbirlerine jest yapıyorlar. Tabii ki Kazakistan'ı teslim etmişsin. Seni önce arabaya tabii yollar. Yani sen ona bu jesti yapmışsın değil mi? İşte gördünüz. Size bu Kazakistan'daki tiyatrodan önce son senaryo planlarını çizenlerin resimleri. Fazla deşmeyin. Lütfen şu çağırmada kulak verin. Eğer bir yerde bir darbe girişimi, bir ayaklanma, bir taşkınlık varsa onun en çok kime yaradığına bakın. Fazla söze gerek var mı? Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nin hiçbir dahli yok. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin yürekten söylüyorum hiçbir şekilde dahli yok. Tamamen buradaki bütün plan Rusya'nındır.
Bütün oyun Rusya'nındır. Tekrardan bir dahaki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. TÜRKİYE gereken adımları atıyor. 11'inde Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı toplanacak. Onu da bir dahaki yayında değineceğim. Görüşmek üzere.